iki, bir, kayıt. Merhaba arkadaşlar. İngilizce altı bunlar çıkara hepiniz hoş geldiniz. I can't find my mobile phone. Cep telefonumu bulamıyorum diyor. I think I blah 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 have forgotten it at the bus. Şimdi arkadaşlar, think gördüğünüz yerde düşük olasılık olduğunu düşünün. Çünkü diyor ki ben telefonumu bulamıyorum. Sanırım onu otobüste kaybettim. Otobüste unuttum. Otobüste düşürdüm. Şimdi burada kesinlik var mı? Otobüste düşürmemiş olabilir. Yolda herhangi bir yerde düşürmüş olabilir. Hatta evden hiç almamış bile olabilir. Öncesinde bununla ilgili bir bilgi yok. Bununla ilgili bilgi olmadığı için de biz düşük olasılık C şıkkı might have forgotten diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Blah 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 is a place, bir yerdir diyor. Nasıl bir yerdir? Where people go and see some pieces of art. İnsanların gidip bazı sanat eserlerini, e, sanatla ilgili şeyleri gördüğü yerdir diyor. Bakalım burası ne olabilir? A şıkkındaki museum, müze demek bizim doğru cevabımız. Çünkü bir yer isminden bahsediyor, bir mekandan bahsediyor. B şıkkındaki sculpture heykel demekti arkadaşlar. C şıkkındaki architecture mimari demekti. Ve D şıkkındaki picture resim demekti. Bize place dediğine göre, yer dediğine göre burada da en uygun olanı müze. Müzeler e, gidip insanların gidip işte sanat eserlerini görebilecekleri yerlerdir diye tercüme edebiliriz. That's the place. Burası diyor yer, o yer. Ne, hangi yer? I met Debbie. Debbie ile tanıştığımız yer. Arkadaşlar, bu soru relative clause yani sıfat cümleciği sorusu. Bir bağlama zamiri vardı, relative pronoun. E, who, which, that, when gibi kelimelerle başlıyordu ve bir cümledeki ismi nitelendiriyordu ya da o cümle hakkında bize ekstra bilgi veren cümlecikler vardı. İşte biz bunlara sıfat cümlecikleri diyorduk arkadaşlar. Şimdi ikiye ayırmıştık bu e, İngilizce altı dersinde bu sıfat cümleciklerini. Defining ve non-defining, yani tanımlayan ve tanımla, tanımlamayan olarak. Hemen hatırlatayım. Who insanlarda kullanılıyordu arkadaşlar. Which cansız varlıklar ve hayvanlar için kullanılıyordu. When zamanlarda kullanılıyordu. That de cansız varlıklar ve canlı varlıklar için beraber kullanılırdı. Yani that'i hem who yerine hem de which yerine kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. O yüzden aynı anda cevap şıklarını da bize vermezler zaten. Where de yer nitelendirildiği zaman kullanılıyordu. Yani bir yerden bahsederken burada olduğu gibi bakın diyor ya place, yer. Eğer burada İzmir, Ankara gibi bir ifade de olsaydı yine biz yer olarak düşünüyoruz. Burası diyor met, e, Debbie ile tanıştığımız yer. O yüzden B şıkkındaki where doğru cevap.